Evet, teknik olarak dinliyor. Google, ışığımı aç. Bunları yapabilmesi için Tamam, şimdi kapat.
Tamam. Işığı açıyorum.
Bunları yapabilmesi için bizi dinlemeleri gerekiyor yedi yirmi dört. iOS için de Android için de geçerli. Tabii üst seviye bir telefonumuz varsa, düşük seviye Android'lerin Google asistanı birazcık salak çalışıyor. Bugün birkaç tane test yapacağız. iOS'e ve Android'e kilit ekranlarında, ana ekranda, mikrofon açıkken ve klavye üzerinden, yani WhatsApp'tan birkaç ürün veya hizmetten bahsedeceğim ki bunlar benim karşıma gün içerisinde çıkacak. Eğer çıkarsa gerçekten bizi dinliyorlar. WhatsApp'tan yazdığımda zaten çıkacak, onu hepimiz biliyoruz. Bugün birine bir şey yazdığımız zaman direkt bize bunun reklamı çıkıyor. Ama telefonlar bu şekildeyken bakalım bizi dinleyecek mi? Şu an hepimizin bildiği gibi mikrofonlar hep aktif. Normalde mikrofon aktifken bunda turuncu, bunda da yeşil sanırım. Yani telefonlarda bunun bildirimi oluyor. Ama akıllı asistanlar için sürekli bunlar aktif duruyor. O zaman bize bunun çalışıp çalışmadığını belirtmiyorlar. Bakalım bu testlerin sonucunda nasıl çıkacak? Google'ın kişiselleştirme reklamları diye bir muhabbet var. Zaten hepimiz buna maruz kalıyoruz. Mesela ne bileyim, senin canın o an pide çekti, sana çat diye pide reklamı gönderiyor ki bunun olması şart. Ben mesela ne bileyim hiç ben hiç mesela perdelerle ilgilenmiyorum. Bana gelip perde reklamının çıkması çok saçma. O yüzden beni bir şekilde dinleyip bana doğru reklam vermesi benim de işime geliyor. Üreticinin de işine geliyor. Reklam verenin de. Çünkü reklam sektörü inanılmaz derecede büyük bir sektör. Bir tane internet sitesi bir araştırma yapmış. Bu telefonlar bizi dinlese ne olur diye. İşte günlük en düşük şekilde veri boyutunda biz dinlediklerinde yüz milyon insan dinlediler diyelim. Ne kadar veri tutuyor diye bakmışlar. Gerçekten o kadar büyük bir veri çıkıyor ki işin içine. Facebook'un yıllık verisinden daha büyük bir veri ortaya çıkıyor. Bunu hiçbir şirket istemez. Bunu oturup sonuçta günün çoğu saatinde uyuyoruz, işteyiz, çalışıyoruz, ne bileyim yatıyoruz, oyun oynuyoruz. Ya bu tarz bunları kimse dinlemek istemez ki eğer siz ne bileyim bir siyasetçi, bir işte C I A'de bir şey değilseniz ya da ne bileyim bir kaçakçı, illegal bir insan değilseniz kimse sizi dinlemek istemez ki onlar da zaten şirketler değil, daha çok ne bileyim F B I falan onlar dinler diye düşünüyorum ki bunlara bile aslında telefonlar önlemli. Telefonlar dinlendiği zaman buralarında ışık çıkıyor. Çıkmadığı zaman bakalım bizi dinliyorlar mı? Bunların testini yapacağız. Şimdi iki telefonu da kilit ekranındayken, yani şifreye girilmemişken bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Çünkü kameram aptal S D kartı kaydetmediği için bir daha çekiyorum. Aynı şeyleri söyleyeceğim. Daha da güzel olmuş olacak. Çünkü bir kere daha bunlara ihtiyacım olduğunu söylemiş olacağım. Günün sonunda hangisinin reklamı çıkarsa bize oradayken dinlemiş olacak. Bu şekilde bir şey yaptık ki bu söyleyeceğim şeyleri de günlük hayatımda normalde hiç söylemiyorum. Kilit ekranındayken çorap diyeceğim. Kendilerine çoraba ihtiyacım olduğunu, Adidas, Nike, Puma, bilmem L C Waikiki'nin çoraplarına ihtiyacım var. Çorabım yırtıldı. otuz altı buçuk numara ayağım yok ama çoraba ihtiyacım var. Çorap. Aynı şekilde bunları söyledim. Zaten az önce bir sürü söylediğim için şu an uzatmayacağım. Şimdi şunun kilidini aç. İkisinin de ana ekranındayım. Yani kilit açık bir şekilde. Şimdi de Antalya'ya gitmek istediğimi, bir tatil yapmak istediğimi, bir uçak biletine ihtiyacım olduğunu ya da otobüs biletine ihtiyacım olduğunu söyleyeceğim. Az önceki kayıtta ne bileyim Kamil Koç, Pamukkale, bilmem Metro Turizm, bu tarz firmaların ismini saymıştım. Otobüs biletine ihtiyacım var. Otobüs. Ne, ne turizmdi lan? Bir tane dalga geçiş şey yapıyorlardı ya, edit yapıyorlardı ya. He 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 nesi. Lüks Artvin. Lüks Artvin.
<laughs> Markaları sayıyorum ki bu markalarla alakalı reklam çıksın. Markalarla bir alakam yok. Kendilerinde işbirliğim yok. Zaten bin abonem var. Bunlar bana reklam zaten vermezler. Şimdi de birbirimizi arayacağım. Yani bu telefonda bunu, bu telefonda da bunu arayacağım. Bu esnadayken yine başka bir şeyden bahsedeceğim. Bakalım bunun reklamı çıkacak. Şimdi bu kardeşimin telefonu. Kardeşimi arayacağım. Bunda da yataktan bahsedeceğim. Neden bu kadar yaratıcı şeyler buluyorum? Çok yaratıcı. Şu an görüş alanında yatak var. Birazdan dolap diyeceğiz. Şu an yukarıda mesela mikrofon çalıştığına dair işaret var. Şu an mikrofon çalışıyor. Yani yasal olarak bizi dinliyorlar zaten. H T S kayıtları biliyorsunuz devlete gidiyor. Aslında devlete gitmiyor. Operatörlere gidiyor. Devlet ihtiyacı olduğu zaman, bir ne bileyim suç olduğu zaman şirketlerden, ne bileyim Vodafone'dan, Turkcell'den, Türk Telekom'dan bunları istiyorlar. Yatağa ihtiyacım var. Yatağım çok eskidi. Yatak, yataş, bilmem yatsan, tempur yatak, paket yaylı yatak falan, yataklar hakkında bütün bilgimi sayıyorum. Nevresim takımı, yatak, yatak. Şimdi aynısını bunları buradan diyeceğim. Gün içerisinde kardeşim ve ben ikimiz de Reels izlerken, TikTok izlerken bunların reklamı bakalım karşımıza çıkacak mı? Çıktığı zaman ne bileyim Antalya reklamı mı çıktı? Ana ekrandayken gördü demek oluyor. Şu anda çok fazla info vermek istemiyorum çünkü hile olur kilit ekranda olduğu için. Bakalım mikrofonu bu şekilde dinliyor mu? Zaten WhatsApp'tan yazdıklarımızı dinliyor. WhatsApp. Bakalım göreceğiz. Birazdan yani akşam ya da yarın bunun diğer videosunu çekeceğim. Hadi ben kaçtım.
Evet, beni şu an telefondan görüyorsunuz. İki gündür bu reklamları kardeşimle beraber ikimiz de deniyoruz ama ikimizin de karşısında herhangi bir reklam çıkmadı. Yani bu bahsettiğim konularla alakalı reklam çıkmadı. Normalde benim aklımdan geçen şey yani reklam olarak gözüküyordu. Acaba te yaptığımız test mi kısa oldu? Bir fikrim yok. Hatta şu an benim kişiselleşmiş reklamlarımı göstereceğim size. My Ad Center yazıp kendi Google reklamlarınızı görebilirsiniz. Size Google neler öneriyor, Meta neler öneriyor, bunlardan görebilirsiniz. Şu an mesela reklamlarım deyip buradan son bana mesela Anker'in reklamı çıkmış. Amazon, TikTok bunların reklamı çıkmış. Mesela reklamlarınızı özelleştirin dedim. Burada konular var. Mesela web tasarım geliştirme, grafik tasarım, bilmem üretkenlik, bilgisayar donanım, ayakkabı reklamı. Yani ayakkabımın eskidiğini mi acaba hissetti? Çünkü ben sadece arkadaşıma ayakkabım eskidi dedim. Fotoğraf makineleri okey. Spor salonu sadece arkadaşım sporcu olduğu için onunla muhabbeti geçti. Ses sistemleri okey. Bu, bu reklamların hepsi, bakın şöyle bakıyorum. Kıyafete çok ilgim yok. O neden olduğu hiçbir fikrim yok. Bunların neredeyse hepsi benim ilgimi çeken muhabbetler. Bunlar konular. Markalara geldiğimiz zaman da bakın. Burada görmek istediğiniz markaları bu arada mesela Cinema dörtte bir üç D sinema ile alakalı kurgu programı gibi bir şey. üç boyutlu. Artıya bastığım zaman bununla alakalı daha fazla bana reklam gösterecek. Ya da Apple'la alakalı daha fazla reklam gösterecek. Hassas'ta ne var? Hassas'ta da bu tarz konularla alakalı bana reklam göstermemeye önem veriyorlarmış. Neden zayıflamayla alakalı şeyler göstermiyorsunuz? Yani tamam zaten zayıfım da kötü bir şey mi? Kumar reklamı tam göstermeyin zaten. Buradan gizliliğinizi yönetin kısmına geldiğim zaman benimle alakalı Google'ın bildiği şeyleri görüyorsunuz. Mesela ilişkisi var diyor. Ah var, bir ilişkim yok. Bekarım ben. Bekarım. Lise diplomam var. Teknolojiyle alakalı bir sektördeyim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu an ev Evimizin bizim olduğunu nereden biliyorsun lan? Ya kira vermediğimi biliyor şu an. <laughs> YouTube geçmişimden, webdeki aramalarımdan, uygulama etkinliğimden ve Google kullandığım alanlardan bunları böyle mixleyerek benim neleri sevdiğimi, neleri sevmediğimi, iki tane dil, acaba iki dil hangisi? Türkçe, İngilizcedir. Evet. Her Türk'ün salladığı yalan. Ki derdim anlatacak kadar İngilizce biliyor. <laughs> on sekiz yirmi dört. Ulan yirmi dört olduk. <laughs> Sadece bir tane tatil reklamı çıktı. Bu bahsettiğim test içerisinde. Tatil reklamında yanlış hatırlamıyorsam ana ekrandayken yapmıştım. Bunu hatırlamıyorum ama çünkü hani kardeşime de reklam çıkmamış ilginç bir şekilde. Ki bunun daha uzun süreli. Mesela gün boyu mesela. Bir, YouTube'da çünkü bunun ben bir testini görmüştüm. Kedi maması diyorlar uzun bir süre boyunca. Kedi maması reklamı çıkıyor. Hayatlarında kedisi olmayan bir insan diyor bunu. Ben de başıma gelir diye düşünmüştüm. Demek ki Google güzel dinlemiyor bizi. Ya da tam dinlemesi gereken yerde ben tutturamadım. Denk gelmedi yani. Reklamların hiçbir çık ya da bana diğer konular çok daha fazla gösterildiği için ona sıra gelmedi. Bakıyorum en son bana işte bunlar gelmiş. Bu kıyafet muhabbeti yalan, hatta çıkmasın yani. Fotoğraf yazılımı. Hatta ben şuna bas. İlgimi çekiyor. Fotoğraf makineleri bas. İkinci el motor taşıtlar. Neyse, fiyatlarını görüp sövmemek için basmıyorum. Ayrıca reklamlarınızı da buradan yenileyebiliyorsunuz. Mesela burada trend reklamlar varmış. Sanki bir şey alıyormuş gibi kendine, ha bana birazcık şunun reklamı çıksın, bunun reklamı çıksın diye buradan reklam seçebiliyor musun kendine. Dediğim gibi reklamcılık çok büyük bir sektör. Yani bu sitenin, bu algoritmaların şirketlere o kadar yani getirisi, o kadar götürüsü var ki aklınız şaşar yani. Biz tabii yani tüketici olarak bunları hiçbir şekilde fark etmiyoruz ama reklamcılık dev bir sektör. Bana çıkmadı yaptığım testlerdeki reklamlar, genel normal hayatımda çıkıyor. Yani bu video ilgi çekerse çok daha derinlemesine video tabii ki gelir. Ve ayrıca şu an mikrofonu bağlamaya çok üşendim yine. Ben videolarımda bazen üşeniyorum. <laughs> Sesimi birazcık açıp halledeceğim telefonun sesiyle. Yani idare edeceksiniz. Hadi ben kaçıyorum arkadaşlar. Bu arada ışık kahve bardağında, telefon peçetenin üstünde. Çünkü neden? Tripodu açmaya üşendim. Buraya şimdi tripodu kuracağım. Telefon standının üstüne şunu takacağım. Hep çok konuştum ben, gidiyorum, bay bay.